Mesut nasılsın?
Çok iyiyim Öykü Hanım.
Her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda. Yani evde tansiyon yükselmeyince, oklar üzerime gelmeyince, gard almayınca her şey güzel gidiyor.
Hı.
Tabii ki bunlar olacak. Ama güzel, şu an her şey yolunda.
Ama bir fikri alınan, hani bir danışılan, bir tecrübesinden faydalanılan isim olmak yolunda ilerliyorsun sanki, değil mi? Bir sohbet etmeyi seviyorlar seninle.
Yani şöyle, hepimiz ayrı bireyleriz ve birçok şeyler yaşadık. Dolayısıyla bu feyizlerden hepimiz birbirimiz faydalanıyoruz. Benim de onlardan aldığım var, onların da benden aldığı var.
Hı hı.
Önemli olan da budur. Hani aile olmak bunu gerektirir. Destek olmak. Güzel gidiyor. Ben...
Peki canını sıkan bir şeyler var aslında ufak tefek.
Ha evet, bugün Yaren'e bahsetmiştim.
Nedir o?
Yani şöyle, Yaren'le Gizem birkaç karede yan yana geldi. Tabii ki gelebilir, tabii ki arkadaş olabilir, oturabilir. Sadece ekrana sürekli böyle yan yana ve arka arkaya gelmeleri kafamda bir soru işareti doğurdu. Buna neden?
Ne gibi?
Hani ben bir şey demiştim ya, Yaren güçlü karakter bu evin. Dolayısıyla bazı kararlarda bunun da etkisi vardır diye düşünüyorum kendi açımdan. Doğru veya yanlış bunu beyan edemem. Sadece bu karenin sürekli ekrana gelmiş olması bu tezin biraz bence doğruluyor gibiydi.
Bence sen hala inanamıyorsun hayır
Sadece.
Ama Yaren böyle bir şey olmadığını söyledi.
istemediğine yani.
Böyle bir
Aha.
Sadece yan yana oturuyor da olabilirler.
şey olmadığını söyledi.
İşte onu diyecektim.
Ben de evet.
Zaten sadece yan yana oturuyorlar.
<laughs> Sadece yan yana oturuyor da olabilirler.
Mesut abi paranoyak mı acaba?
Biraz böyle <laughs> her şey bir alt metin arıyorsun gibi sanki.
Evet. Hayat diyelim, hayat çok sorgulatıyor. Yani geçmişten süregelen her şeyi
Doğru. Çok yara almışsan bunu böyle karşılıyor olman çok doğru. Bunu da anlayışla karşılamak lazım.
evet, maalesef günümüz ve şartlarından dolayı sorgulamak zorundayız.
Doğru. Doğru. Yani çok iyi niyetli yaklaşıp çok can yakan insanlarla karşılaşınca tabii insan bir şekilde korumaya alıyor kendini, savunma mekanizmaları gelişiyor.
<clears throat>
Ya da aşırı özgüven olduğunda onu ufacık yaralasa birisi belki onundan da böyle savunma mekanizmaları bir anda açılabiliyor. Mesela Buse'ciğim.
Yani ben de düşünüyorum ki bence istemediğini hala düşünmek istemediğin için böyle düşünüyorsun.
Cümleye bak. <laughs>
O da doğru bu arada.
Yani mesela seni tanımak istemediğine hala inanamıyorsun da bunu arıyorsun
Yani.
Yaren yüzünden mi acaba gibi triplerine girmiş değil mi?
altında. Evet. Evet, sanki Yaren'den çekiniyorlar da mı acaba gibi mi düşünüyor?
Olabilir.
Neyim ya?
Hürrem. <laughs>
Aslında yok böyle bir şey bu arada.
Cevap verebilir miyim buna?
Tabii tabii.
Şimdi şöyle, bugün bunu da Yaren'le konuştuk ama şimdi size de söyleyeyim.
Konu senin konun.
Ya o benim için gerçekten çok basit bir şeydi. Ben merhaba dedim, hop bir anda tipim değilsin. Dolayısıyla bu dediğim, tekrarlıyorum bunu. Hiç merhaba demediğim bir insan, Gizem kimdir tanımadığım bir insana sadece merhaba demek için oraya çağırdım. Çünkü dışarıda ev içerisinde hiç böyle bir şey olmadı. Yüz yüze gelmedik. Yani o kırmızı oda evet özel ama hani hiç yüz yüze gelmeyen, hiçbir şekilde birbirinden elektrik alamamış ya da konuşmamış, hiç merhaba dememiş insan için hiçbir özelliği yok.
Sadece bir merhaba, Gizem kim demeye kalmadan merhaba dedim, hop sen tipim değilsin deyince otomatikman böyle bir şey oluyor. Yoksa hayatta herkes reddedilebilir arkadaşlar. Bu şey değil.
Ama
Yani böyle bir ego, böyle bir özgüven yok. Bu çok normal.
söz alabilir miyim?
Muhabbeti kapatalım ya.
Niye?
Bence de ama maalesef geliyor.
Neden?
<laughs>
Neden kapatalım Onur?
Zaten Gizem kendini açıkladı yeterince. Şimdi yine anlatacak, aynı şeyleri söyleyecek.
Gizem konuşmasın mı istiyorsun?
Dinleyelim. Yo hayır, sıkıntı yok.
O niye ya?
Sıkıldın mı?
Bir şey söyleyeceğim. Bayağı bana böyle bir cümle söylendi.
Bilmiyorum yani. <laughs>
Evet ben Yaren'in böyle arkasına sığındım şu anda. Diyorum ki Yaren'den başka kimse yok.
Gölgem hepinize yeter.
Tabii evet.
Kanatlarımın altında diyorsun.
Gölgesinde geziyorum Yaren'in ben.
Yani Yaren dağ gibi olduğu için değil mi?
Çok da korkuyorum bu arada Yaren'den.
Hı hı.
Çünkü herkes Yaren'in sözünü dinliyor değil mi arkadaşlar?
Gizem ne güzel öğrenmişsin ya. Böyle eğlen ya.
Aa, evet öğrettiler <laughs> sağ olsunlar öğrettiler.
İtaat edin.
Hayır böyle bir şey söz konusu değil. Oraya yan yana oturmuşum. Bir gün öncesinden de buraya oturmuştum. Baktım Yaren bayağı güçlü dedim ki arkasına sığındım.
Bir böyle devriliyorum, bir böyle devriliyorum.
<laughs> Yani çok saçma değil mi?
<laughs>
Hiç kimse Gizem'in başka birinden belki etkileniyor, o kareyi vermek istemiyor diye düşünmüyor. Ben de onu düşünüyorum
Yani
Aa, acaba birinden mi etkileniyor?
mesela.
Tuğba ile aynı kulisteler ya, Tuğba yine bir şey mi
Ben de onu düşünüyorum mesela.
Tuğba yine
patlattı?
durdu durdu evet.
tabii bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Tuğba, şimdi
Ahmet Onur mu yoksa?
Bilmiyorum ben.
sorsam cevap alamayacağım
Hayır.
Yani ben düşünüyorum, düşüncem benim bu.
biliyorum. Mesela hani senin bu hislerinden yola çıkıp
Evet, benim hislerim yani. Bilmiyorum, Gizem'e sormak lazım.
söyle bakalım.
Benim bildiğim bir şey yok.
Ama sen böyle tahmin ediyorsun, böyle
Ben evet hiç böyle
Hani bir bakış yakalamışsındır, bir ne bileyim.
90'dan vuruyorsun.
Ahmet olduğunu düşünüyorsun Tuğba.
Evet yani ben.
Ha.
Kendi söylemişti sanki.
Bunu biliyorduk, bu bilgi var bizde zaten de.
ben beğendiğimi söylemiştim ama karşıdan bir ışık almayınca ne yapayım, sürekli ben mi gideyim? Yok bitti gitti, ne yapayım artık?
Bir şey soracağım, sen kendini mecbur mu hissediyorsun Gizem'le bir arada? Ya bundan mı bunu aldın acaba?
Mecbur.
Bir anda böyle fişin çekilmiş gibi oldu, enerjin yok.
O ilişkiye hazır değilmiş
Niye öyle?
Yok ya, onunla o konuyla
Öykü Hanım.
Bak Tuğba nasıl biliyor?
bir alakası yok ya.
Mecbur falan yok şimdi,
<laughs>
Tuğba nasıl biliyor?
başka bir şey yapmayalım.
Hemen cevap veriyor Öykü Hanım.
Ama dedi,
Ne dedi?
Kırmaktan korkuyor bence.
ben ilişkiye hazır değilim, ciddi bir şeylere yok falan yaptı böyle.
Sağlam dost. Tuğba anlıyor Ahmet Öykü Hanım ya.
Ama işte bunu düşündürecek
Yok canım, adam ağzıyla söyledi ya bunu.
adayın da daha gelmediğini söyledi Ahmet. Tamam, bunu da söyledi.
Evet evet söyledi.
Ama onun tabii ki ya.
Ya biz isteriz değil mi Ahmet, şöyle bir tokat gelsin.
Evet
Hani büyük
Tabii ki.
ya.
konuştuğunu
Villanın kapısına bir kilit
Tabii ki.
ha mesela bir yesin bütün o söylediklerini birer birer.
vursun artık. Gitsin kulübede yaşasın mesela yani.
Biz görmek isteriz bunu yani.
Ya zaten yiyecek. Onun vakti gelecek gibi hissediyorum ben.
Öyle mi?
Yavaş yavaş böyle bir o da
Yaklaştı bence de.
Bana da öyle geliyor.
kıpraşmaya başladı.
<laughs> Ama yani hani mevcut şartlar dahilinde, yani ihtimaller göz önünde bulundurulursa Ahmet'in üstünde de fazla gitmemek lazım.
Evet. Evet.
Burada demek ki karşılıklı rıza diye bir durum mu söz konusu?
Yani evet.
Yani sen belki etkileniyor olabilirsin ama Ahmet'ten belli ki bir enerji alamayacaksın.
Evet, ben az önce de söyledim ya, söyledi durumunu ve ben de ne yapayım şimdi kalkıp da daha fazla peşinden koşacak değilim.
Evet.
İstemiyor çünkü hani bir ışık görsem gene belki bir çabam olur ama ışık yok, o yüzden de <laughs> tamamen kapatmış elektrikleri.
Güzel.
Burada her şey çok çabuk değişiyor.
<laughs>
Bakarsın yarın sen kapatırsın, Ahmet yakar ışığını.
Aynen.
O da olabilir.
Belli olmaz.
Bilemeyiz.
Değil mi Ahmet?
Tabii tecrübelisiniz o yüzden.
Cevap.
Ahmet he he evet hayırlısı diyecek yine.
<laughs>
Ahmet sessiz aldı kendini.
Aynen. Duymuyor.
Kapsam alanı dışında.
Uçak modunda şu anda asla iletişim kuramıyoruz yani.
Benim imkansız şıp.
Aynen.
Sıfır.
İmkanı yok.
Hiç. Peki gitmek istiyorsun. Şimdi bunu burada söylersen gönderirler. Tutunacak bir dalın da yok.
Yani o yüzden zaten gitmek istediğimi söyledim ben.
Hı. Hı.
Yani ilişkiye hazır olmadığımı...
Aşka dair umudun yok.
Evet. Umutsuz vaka gibi görüyorum.
Burada daha da kaybettin umudunu.
Ne?
Değil mi? Burada umudunu daha da kaybettin.
Evet.
Hay Allah.
Şimdi favori seçiyorlarmış. <laughs> Ahmet'e.
Yani olur mu olur. Peki. Can sıkıcı bir konumuz var arkadaşlar.
Konusu ve bırak.
Acaba ne?
Bunu çok üzerinde durmak istemem ama konuşuldu.